Merhaba çocuklar, Nöbetçi Öğretmen'de yine birlikteyiz. Yine bir teneffüste birlikte olmaktan ben çok mutluyum. Hemen derse başlayalım. Bugün saati okuyalım. Tam saatler, yarım saatler ve çeyrek saatler. Tam saatler. Akrep saati işaret eder. Yelkovan 12 üzerindedir. Bakın saatimiz 7. Yarım saatler. Akrep iki sayı arasındadır. Hangi sayıyı geçmişse onu söyleriz. Yelkovan 6 üzerindedir. Akrebimiz 2'yi geçtiği için saat 2.30. Çeyrek saatler. Yelkovan 3 üzerinde ise çeyrek geçiyor. 9 üzerinde ise çeyrek var deriz. Burada yelkovanımız 3'ün üzerinde. Akrebimiz bakın 5'i hafif geçmiş değil mi? O zaman 5'i çeyrek geçiyor. Yelkovanımız, özür dilerim, yelkovanımız 9'un üzerinde ise bakın akrep 6'ya gelmek üzere ve saatimiz 6'ya çeyrek var. Yani 15 dakika var. Öğleden önce, öğleden sonra. 9'da kahvaltı ederim. Kahvaltımızı öğleden önce yani sabah saatlerinde yaparız değil mi? Hemen yapalım. Tam saat olduğu için yelkovanım 12'nin üzerinde. Akrebim de 9'un üzerinde değil mi? Gayet basit oldu bu. Peki 9'da yatmaya hazırlanırım ve öğleden sonradan bahsediyor. Ve dijital saati olduğu için ne olacak? Bir hesaplama yapmam gerekiyor değil mi? 9 saatine öğleden önceki 12 saati eklerim. Dakikalarım 00. 12, 9 daha 21. Demek ki dijital saatim 21.00 gösterecek. Bu saat, bu dakikası. 11'de okulda olurum. Sabah saatlerinden bahsediyor. Öğleden önceden bahsediyor. Yelkovanımı çizdim hemen. 12 üzerinde. Akrebim de 11'in üzerinde değil mi? Saat 11. 11'de yatakta olurum. Öğleden sonraki saatten bahsediyor. Yani bayağı bir geç olmuş saat. Dijital saatimizi hesaplayalım. 11'in üzerine öğleden önceki 12 saati eklerim. 3, saatimiz 23.00 değil mi çocuklar? Çok eğlenceli. Bakalım şimdi ne istiyorsunuz bizden? Saat kaç? Tamam, okuyalım.
Çocuklar önce yelkovana bakmanızı istiyorum, tamam mı? Mutlaka önce yelkovana bakın, işiniz kolaylaşacaktır. Yelkovanım altının üzerinde, o zaman saat buçuk. Hemen geçen saate bakarım, 8'i geçmiş. Saat 8.30. Evet. Yelkovanıma bakayım yine. 3'ün üzerinde, o zaman çeyrek geçiyor diyeceğim, öyle değil mi? Çeyrek geçiyor. Bakalım kaçı çeyrek geçiyor? Saat 9'u çeyrek geçiyor. 9'u çeyrek geçiyor. Yelkovanıma bakıyorum yine her zamanki gibi. 1'in üzerinde. 12'den itibaren 5 dakika sayacağım. 5 geçiyor. Peki kaçı 5 geçiyor? 6'yı 5 geçiyor. Saat 6'yı 5 geçiyor. Yelkovanım 9'un üzerinde. Bu da neydi çocuklar? Çeyrek vardı değil mi? Çeyrek var diyeceğim ben buna. Peki kaçı çeyrek var? 10'un üzerine gelmek üzere akrebimiz, o zaman saat 10'a çeyrek var. Yelkovanım bu sefer buçuğu geçmiş. Buraya kadar 30 dakikaydı. 5 dakikada geçmiş. Demek ki 35 dakika geçmiş değil mi? Ama ben buçuktan sonrasını şurayı düşünerek var demeyi daha uygun görüyorum. Bakalım akrebime de bir bakayım. 11'e gelmek üzere. Evet, 11'e hesaplayayım kaç dakika var? 5, 10, 15, 20, 25 dakika var. 11'e 25 dakika var. Peki öbür türlü söyleseydim nasıl olurdu? 10, 35 diyecektim değil mi? Çünkü 10'u 35 dakika geçmiş. Son saatimize gelelim. Yelkovanım 10'un üzerinde. Demek ki yeni saate 5-10 dakika var. Akrebime bakıyorum. 4'ün üzerine gelmek üzere. 4'e 10 var. Saat 4'e 10 var. Gayet basitti değil mi çocuklar? Haydi saat ayarlayalım. Tamam, ayarlayalım. Getirelim şuraya saatimizi. 11.05. Hemen akrebimi 11'e getireyim ve yelkovanımda sadece 5 dakika geçmiş. Bakın 5 dakika 11'i 5 geçiyor. 4'ü 20 geçiyor. Akrebimi getireyim 4'ümün üzerine.
4'ü 20 geçiyor. 5, 10, 15, 20. Burada da yazıyor. Evet, 4'ü 20 geçiyor. İkisi de aynı yere geldi değil mi? Hatta şöyle daha doğru olacak. 4'ü 20 geçiyor. Bakalım diğerine. 1.25. 1, 25. Buraya kadar 20 idi. 5 dakika daha gittim. 1.25 oldu. 3.45. 45. Ben bunu hatırlıyorum. Çeyrek var. Demek değil mi? Hemen 9'un üzerine getirdim. 45. Peki kaç 45? 3.45. Ama çocuklar yani 3'ü de bayağı geçmiş değil mi? Çünkü 4'e çeyrek var olacak. 4'e gelmesine çok az kalmış. 4'e çeyrek var. 12, 10. 12'yi 5, 10 dakika geçiyor. Evet. 7.50 yani 8 olmasına 10 dakika var. 7.50. Şurada dursun. 50. 8'e de gelmek üzere. 8 olmasına sadece 10 dakika kalmış değil mi? 8.50. Evet arkadaşlar, sevgili çocuklar. 7 dakika 29 saniyede saati ne yaptık? Okuduk ve bence gayet güzel bir ders oldu. Kendinize iyi bakın.